Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi Temel Sanat Eğitimi Bölümünün Genel Sosyal Seçmeli Dersler Havuzu'na eklenen NFT'ye giriş dersinin ilki Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleştirildi. Senato kararıyla lisans eğitimine taşınan NFT'ye girişin açılış dersine Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, dekanlar, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz, Ankara Üniversitesi'nin müfredat programına alarak bir ilke imza attığı NFT'nin gençlerin sanatsal üretimlerini artıracağına, yaratıcılıklarını, kabiliyetlerini, yeteneklerini tetikleyeceğine inandığını belirtti.
Ben bu salonda bu alana ilgi duyan siz sevgili gençlerimizle bir arada olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu alanı çok iyi bir şekilde geliştireceğinize de yürekten inanıyorum.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç da NFT'nin Türkiye'de anlaşılması, farkındalığının artırılması için bu dersin çok verimli olacağını düşündüğünü dile getirdi.
Türkiye'nin ilk NFT dersinin ilk NFT'sini hediye etmek bize yakışır diyoruz ve bunu Sayın Hocam Necdet Ünüvar hocamıza hediye ediyoruz. Türkiye'nin ilk NFT dersinin ilk NFT'si.
Ankara Üniversitesi'nin Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olduğuna vurgu yapan Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise ilk NFT dersi de Ankara Üniversitesi'ne yakışır diyerek NFT dersini seçmeli ders havuzuna aldıklarını kaydetti.
Çok önemli, çok farklı bir dersin tanıtımıyla başlıyoruz. NFT'ye giriş derslerini burada yapacağız. Daha sonra NFT noktasında hem teorik hem pratik uygulamalı eğitimlerle ilgili çok farklı adımlarımız olacak.
Açış konuşmalarının ardından bilişim uzmanı Buğra Ayan tarafından ilk NFT dersi verildi.